Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Araf suresi yüz otuz sekizinci ayeti kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle anlatıyor. Tabi yine Musa Aleyhisselam'dan anlatıyoruz. Estaizu billah. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ. Biz İsrailoğullarını denizden karşıya geçirdik. Şimdi insanın aklına şöyle geliyor. Oh elhamdülillah, Firavun boğuldu, helak oldu gitti. Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları, inananlar baş başa kaldı. Şükürler olsun, artık rahat günler yüzü görecek gibi geliyor ama kıymetli müminler, yani Musa Aleyhisselam Allahu alem e, herhalde ümmetinden en çok çeken peygamber olmuş. Yani peygamberler hep kafirlerden çekmişler. Musa Aleyhisselam kendisine inananlardan çekmiş yani. Çok acayip. Yani hani diyorlar ya işte şimdi başlıyor asıl sıkıntı diye. Musa Aleyhisselam hakikaten İsrailoğullarından çok çekmiş yani. Sözde bir de bu adamlar iman etmiş adamlar yani. İman etmiş adamlar. Mevlamız Celle Celaluhu cümlemize hidayet versin. Şimdi peki ne oldu? Musa Aleyhisselam İsrailoğullarının önüne geçti. Hadi bakalım şöyle şu tarafa doğru gidiyoruz dedi. Tabi başlarında peygamber, onlar da arkasında gidiyorlar. Ne oldu? فَاَتَوْا عَلَى قَوْمٍ. Bir kavme geldiler. يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ. Önlerinde bir putları var, o putlara tapıyorlar. Yani giderlerken şimdi ne tarafa geçtiler? Mısır'dan Filistin tarafına geçtiler. Filistin tarafına, o Kızıldeniz'den. Ondan sonra oradan Allah'ın bildirmesiyle böyle gidiyorlar. Giderlerken tabii ki her taraf insan dolu. Bir kavmin yanına geldiler. Baktılar ki orada insanlar, affedersiniz, sığırdan putlar yapmışlar, ona tapıyorlar. E var şimdi değil mi? Dünyanın değişik değişik dinleri. Ondan sonra tabii olaya şahit oldular. Onları gördüler, o İsrailoğulları. Oradan artık tabii hepsi değildir. Kalabalık şimdi. Kadını var, kızı var, çocuğu var. E Allah alem ileri gelenleri yani. E, İsrailoğullarının. Kalu dediler ki Ya Musa ce'al lena ilahen kema lehum alihe. Yahu şunların taptıkları putlar gibi bize de bir put yapsana dediler.
Allah Allah. Çok ilginç. Yani şimdi burada tabii müfessirler konuşuyorlar. Yani diyorlar ki tevhidin e, inancını, tevhid ne demek bunu tam anlayamamışlardı. Böyle diyenler var yani. Halbuki aslında e, zaten Mısır'da, yani geldikleri memlekette zaten insanlar putlara tapıyorlardı, değişik ilahlara tapıyorlardı yani. He, güneşe tapıyorlardı, Firavun'a tapıyorlardı. E zaten Musa Aleyhisselam neyi anlattı Mısır'da? E tevhidi anlattı. Ya bunlar ilah olamaz. Bunlara ilah demek şirk koşmaktır. Bunları anlattı. Sen kalk Mısır'dan gel, bir sürü ilahlı bir dinden kalk gel. Ondan sonra onlar da desinler ki bize de böyle bir ilah yap. Kale Musa Aleyhisselam dedi ki innekum kavmun teçhelûn. Ya siz ne cahil bir kavimsiniz dedi ya. Biz nereden geliyoruz? Mısır'dan. Ne vardı Mısır'da? E Mısır'dakiler bak farklı farklı bir sürü ilaha tapıyorlardı. Biz onlara ne anlattık? Allah bir dedik, tevhid dedik. Bunlar şirk koşmaktır dedik. E şimdi siz bana ne söylüyorsunuz? Yani hakikaten garip böyle. Ondan sonra şöyle dedi. Yani yine Musa Aleyhisselam onların kafalarında oluşan, yani İsrailoğullarının kafalarında oluşan, şimdi orada bir put kavramı var. İnsanlar sığırın önüne geçmişler, secde ediyorlar. Tabii önce o zihniyeti yıkmak lazım. Şöyle dedi. İnne hâulâi mütebberun mâ hum fîhî. Bunların içinde bulunduğu şu durum var ya, yani bunlar putlarına tapıyorlar ya, yani bu yok olacaktır. Yok olmaya mahkumdur bu. Ve bâtilun mâ kânû ya'melûn. Ve bunların yaptığı batıldır. Bir yere ulaşmayacak. Yani bunların ne dünyada bir semeresi var ne de ahirette bunlar kurtuluşa erecekler. Yani bu mantığı kafanızdan silin. Allah birdir. Aleykümselam ve rahmetullah. Evet. Arkasından da قَالَ اَغَيْرَ اللّٰهِ اَبْغِيكُمْ اِلَٰهًا وَهُوَ فَضَّلَكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. Allah Celle Celaluhu sizi alemlere üstün kılmışken ben Allah'ı bırakıp da başka bir ilah mı arayayım? Yani siz aziz olanı bırakıp da zelil olanı mı tercih ediyorsunuz? Zaten kıymetli müminler, ee, Musa Aleyhisselam işte o Tur Dağı'nın yanına geldiği zaman e, işte onları bir bıraktı biraz. Kardeşi Harun'a. Ondan sonra işte bir otuz günlük, arkasından bir on gün daha ilave edildi. kırk gün. kırk gün böyle bir ayrı kaldı Musa Aleyhisselam. Bakın hemen o Samiri adında zat ne yaptı? Bir buzağı. Değil mi? Bir buzağı heykeli yaptı. Dedi ki Musa Aleyhisselam dedi size söylemeyi unuttu. Aslında dedi sizin ilahınız budur. Yani işte o buzağı heykelinin yapılması da bu kavimi gördüler ya. Hani oradan geçerken o sığıra tapan oradan esinlendi yani.
Ve tabi bunu sadece Samiri de görmedi. Yani o İsrailoğulların hepsi gördü yani. Orada bak insanlar sığıra tapıyorlar. Ondan sonra artık Samiri'nin bir destekçi fikri var. Evet, insanlar onu gördü. O zaman o da buzağı heykelini yapınca yani ne yaptı bak gördünüz zaten. Gelirken yanlarından geçtik. Bak orada bir sığıra tapıyorlardı. Şimdi ben de buzağı yaptım. Musa Aleyhisselam söylemeyi unutmuştu. Artık bundan sonra buna tapıyoruz diye. Hakikaten kıymetliler yani dünya neler görmüş, neler geçirmiş yani. Değil mi? Dile gelse neler anlatacak, neler anlatacak. İşte muhterem Müslümanlar, Musa Aleyhisselam öyle dedi. Allah Celle Celaluhu sizi alemlere üstün kıldı. Niçin sizi alemlere üstün kıldı? E siz çünkü bir olan Allah'a iman ettiniz. Siz ona iman ettiniz. O yüzden Allah sizi alemlere üstün kıldı. E hal böyleyken şimdi putlara tapılır mı? Arkasından da şimdi hatırlatıyor. Musa Aleyhisselam Allah'ın nimetlerini hatırlatıyor ki yanlış yola girmesinler. Ve iz enceynâkum min âli firavune yesûmûnekum sû'el azâb. Bu Firavun ve ahalisi var ya, size azabın en şiddetlisini tattırıyorlardı. Neler yapıyorlardı, neler yapıyorlardı size. Allah kurtardı sizi. Yukattilûne ebnâekum. Oğullarınızı öldürüyorlardı. Ve yestahyûne nisâekum. Kızlarınızı, hanımlarınızı bırakıyorlardı. Bir utanma vesilesi olsun diye önceki derslerimizde anlatmıştık. Ve fî zâlikum belâun min rabbikum azîm. Evet. İşte bunda Rabbiniz tarafından büyük bir imtihan vardır. Yani bir imtihandan geçtiniz siz. Allah size bak nice nimetler verdi. Allah sizi kurtardı. E şimdi siz zelil olanı, estağfurullah, aziz olanı bırakıp da zelil, hakir olanı mı tercih ediyorsunuz? Diye Musa aleyhisselam böyle tatlı tatlı onlara anlattı. Evet. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip etsin. İşte keşke anlasalardı ama anlamadılar. Musa aleyhisselam hakikaten çok çekecek yani. Şimdi inşallah böyle olduğu kadar, gittiği yere kadar inşallah okuyacağız. Yani gerçekten peygamberler çok çekmişler. Hem kafirlerle uğraşmışlar. Ondan sonra hem ümmetleriyle uğraşmışlar. Çok didinmişler, çok uğraşmışlar. Mevlamız onların gayretlerinden bize de versin inşallah. El Fatiha.